Aç kapıyı polis! Aç polis aç! Aç!
Mersin Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde yürütülen soruşturma kapsamında ulusal ve uluslararası boyutta uyuşturucu madde ticareti yaptıkları tespit edilen şüphelilere yönelik elli adrese eş zamanlı operasyon düzenlendi.
Uyuşturucu madde yetiştirme düzenekleri, esrar maddesi.
Helikopter destekli beş yüz polisin katılımıyla düzenlenen operasyona özel harekat polisleri de katıldı. iki bin yirmi iki yılının Mersin'deki en büyük uyuşturucu operasyonu olduğu ifade edilen operasyon kapsamında önceden belirlenen adreslere şok baskınlar yapıldı.
Evet, tepki var.
Şüphelilerin aynı zamanda terör örgütlerine finansman sağladıkları kaydedilirken, operasyon çerçevesinde P K K terör örgütü şüphelisi olduğu iddiasıyla Tarsus ilçesinde iki kişi gözaltına alındı. Operasyonların devam ettiği kaydedildi.